Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta ormanda doksan dokuz gün kalma Sus. Ormanda doksan dokuz gün e, kalma oynayacağız. Bu da hemen yaktı, yaktı ateşi ya. Neyse. Ben toplayayım böyle. Topladıktan sonra da atayım ben de. Koş koş koş. Yes, bize doğru ulaştı. Tavşan ayağı çıkartayım bir de. Çok önemli. Üf, çıkmadı bunlar. Nereye kaçtı lan öbürü? Benden kaçamazsın. Gel buraya. Salak. Çıkmıyor tavşan ayağı. Koş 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 koş. Şurada ev varmış, oraya gideceğim. Öldür onu. Kill him. Yes, tavşan ayağı çıktı. Şunu da alayım. Orada kurt var, hiç bulaşmayın. Eve gideyim. Ya sen niye benim peşimden? Aa! Git. Git ya. Şek. Aa! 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 Kaç kaç. İki kurt beni peşliyor. Hı. İkinci kurt orada. Ben nasıl eve gireceğim? İşte kurtçuklar bak buradayım. Ham ham yemek. Baga girdi. Gel. Ham ham yemek. Gel gel ham ham yemek. İşte sen de gel ham ham yemek. Gel gel. Ham ham yemek gel gel. <gasps> Ahmet bizi öldürecek. Bunu da aldım başıma ya. Hemen gir eve. Hiçbir şey yok. Ölmeyeyim ilk baştan ya. Ölmem ölmem. Açıyorum sandığı. Aa!
Al şunu. Şunu da al. Başka ne var? Ay. Şunu da al. Başka neresi? Şurası var. Şunu al. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şunu. Koş, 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 koş. Durma ay. Kulağım gitti ya. Ver şunu bana. Oo. Adam kendine bir şey almış. Üstlük işte. Deri gövde almış. Wolf Head. O ne be? Balık şeyim olsaydı da balık alsaydım bari. <gasps> Oç. Burası neresi lan? Oha. Bura nere? Bir bırakın peşimi ya. Çok acıktım ben. Uf, telefon da çok kasıyor. Burası yağmacıların evi herhalde. Herhalde. Üf. Ko ya koş. Donma donma. Hasbinallah. Hı! Git. Git. Ah. Git. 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 Aa. Bunu nasıl getirmiş lan buraya? Aha tavşana ya gel. İyi çuvalı tercih ederim valla. Burada bir şey yokmuş. Ben de şuraya gideyim bakayım bir ne varmış ne yokmuş. Git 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 git. Kömür varmış. Bunu almamış. Sonra mezarlığın tam ortasında kırık fan var. Başka radyo var. Ay. Aa. Thank you.
Bana hediye etti. Hayır! Hayır! Açlıktan ölüyorum. Yemek yok. Yemek yok. Kasıyor. Bile. Öldüm. Ve deri şeyim yok. Deri gövdem yok. Nereye kayboldu acaba? İçimde, içime mi girdi lan o? Hayır hayır hayır. Beni boş ver. Aa, deri, deri gövdem kayboldu. Neyse, hayata geri dönünce şey oluyor zaten. Bütün eşyalarım bana giriyor. Ne girmesi be, geliyor işte. Neyse ben canlanayım, açayım videoyu. Arkadaşlar deprem mi olacak acaba? iki bin yirmi altıda deprem olacak diyorlar. Şey, kurt. Ben neredeyim tam olarak? Oo, ben, ben bayağı gerideyim. Şunu çuvalıma koyayım bari, gideyim. Ben koşuyor muyum? Neyse. Dur ben çilek yiyeceğim bi- biraz ya. Ye. Ye. Oo, pus kurmuş adamım benim. Sanki ben salak gibi oraya gireceğim. De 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 de. Allah Allah. Gece yaklaşıyor diyor. Ben burada bir gece geçinirim ya. Ne gerek var? Ne gerek var? Al. At şuradan. Tekrar at. At şuradan. Akşam oldu, hadi at şunu şuradan. Tamam, burada ben güvendeyim herhalde. <gasps> Aa! Korkuyorum. Aa! Aa!
İki taraftan da şey bir, bir taraftan köpek, bir taraftan da Ahmet kovalıyordu beni ya. Aa, acıktım, hem de çok acıktım. Hemen eve gidiyorum. Hemen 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 hemen. Önce yemek yiyorum. Sonra da eve gidiyorum. Sağ salim. İş, ne oluyor lan? Ee, yemek yok. Ben çok açım. Yes, Marcel. Ham ham. Mızrak. Yeah. Çuvalları al. Şimdi o kıza ben de bir tane daha hediye alacağım. Ay hayır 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 hayır. Öleceğim ama. Koş. Yine öleceğim. İyi çuval. At at at. At at at. Ee, ye. Woo. Oh be. Ben geliyorum. Ee, o yer neredeydi? Neredeydi? Şeydeydi herhalde, buzluktaydı. Peri'nin yanına gideyim. Koş. Oha lan, her yerde sandık var. Ama oraya gidemem. Cikerler adam orada. Ben bir tane kulaklık yapacağım. Kulaklık, kulaklık, kulaklık. Açtım kapıyı. Hayır. Dur, en kolay ne var? <gasps> Ne? Hemen geliyorum. Hayır, buzlu yer değil. Eve. Hadi.
Gelin lan. Babanız yiyorsa gelin lan. Baba. Buradalar. Başka yok mu? Öldürürüm oğlum ben bunların hepsini. Kolye, mücevher. Neyse ben gideyim yavaştan. Şey ablam. Çok var ya. Yok. Neden? Aa, pusula inşa etmiş. Gel, gel lan buraya. Biliyordum. Hayır, kaçmış. Im. Tavşan çıktı. Neredesin? Ne oluyor lan? Hayır, yağmur yağıyor. Acıktım. Ha. Aha, burada hayvan var. Dur şunları şöyle yiyeyim. Hmm. Ya, ya. Gel lan buraya. Ölsene lan. Ye. Öl, öl. Ye. Ye, ye. Benden saklanamazsın. Ya. Yes. Tavşan ayağı.
Bir tane daha yapayım alayım. Yaver giderse oha. Ne kadar şanslıyım lan. Mağaza. Yaklaşmıyorum. Şimdi git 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 git. Buradan iki tane şey yap. Aa, kayıp bebek kurtarılmış. Niye? Niye atamıyorum ki? Neyse gideyim. Giderken git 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 git. Ay ne oluyor lan? Neyse git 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 git. Şurada kalsın. Hı. Tamam. Aldı saçı gitti. Saçı gitti. Şimdi e, saçı gitti. Ben de şimdi ona şapka alacağım. Çünkü çok garip duruyor. Evet. Kızdan çıktı erkeğe döndü. <laughs> Aha. İzleyen bakayım ne oluyor. Baykuş uyandı. Oha. Baykuş uyanmış. Bana ne be? Allah Allah. Ne yapsam ya? Hadi gündüz ne zaman oluyor? kırk iki saniye. Ve Ahmet daha gelmedi. on yedi dakika olmuş oha. Neyse ben şu şapkayı yapayım, sonra da videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, şapka nasip olmadı. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. E, ben niye çıkıyorum oğlum? Videoyu kapatacaktım ben.